Kısraklarını bu aygırda çekinmeden denemişler ki onların içerisinde bir kısmı da benim denediğim eşleşmeler. Onun dışında bu tayları ile ilgili soracağım bir şey var mı ya da soru var mı Fatih?
Şair abi bir tane soru var. Yasin Topçu sormuş. O soruyu sormadan önce arkadaşlara hatırlatayım. Farklı yetiştiricilerimizin Trappe Shot taylarını yukarıda paylaşıyorum. İşte Artuğ'un, Zafer abinin, Yasin abinin elindeki Trappe Shot taylarıyla bana destek oldular fotoğraflarla, videolarla. Doğan tayları da bir göz atabilirler. Yasin abi yine sormuş. Bu yıl için düşünüyor sanırsam. Yonaguska kızları uygun olur mu demiş. Soru bu.
Yani Pedigree Query'de daha önce denenmişi varsa zaten taylarının %90'ına yakını Pedigree Query'de kayıtlı. Yani o 400 küsür tayın belki hepsi kayıtlı değildir ama bunların içerisinde Yonaguska kızından olan atlar da var. Ben kazanmış tay olarak bir tane görmüştüm. Zaten denenen topu topu belki iki tane at var. 2-3 tanedir belki, sayı olarak hatırlamıyorum ama onların detaylarına bakılabilir. Yani direkt Yonaguska olarak da bakmamak lazım. Şimdi Tarık abi de genelde böyle sorulduğu zaman aynı yanıtı veriyor. Yani bunun arkasında çalışan başka bir şey var mı? Performans olarak bizi etkileyecek, sonuca götürecek başka bir şey var mı? Belki hani annede çok daha uyumlu başka bir eşleşme modeli çıkacak. O yüzden direkt kısrak babası olarak ben Yonaguska'dan hatırlamıyorum. Bir tane tay hatırlıyordum. Ona da baktım. O da kazanmamış gözüküyor. Yani Amerika'da bir defa denenebilmiş. Onu söyleyelim. Yasin abiye de o anlamda yardım etmiş olalım. Şimdi Trappe Shot'la tabii pedigri benzerliği ya da pedigri ayrılığı noktasında daha önceki birkaç konuşmamızda yine Tarık abinin yönlendirmesiyle birlikte yapmış olduğu bir şey vardı. Hani dedi ki siz dedi Trappe Shot'la işte Super Saver'ın pedigrisini altlı üstü koyup incelediğiniz zaman karşınıza çıkan sonuç birbirine çok yakın olacaktır. Ona katılırım. Yani o tür bir pedigri tamamlama metodu kullanmak isteyen için de aslında bu da doğru bir modelleme. Onu şöyle söyleyelim. Şimdi Trappe Shot'ın babası biliyorsunuz Tapit üzerinden AP Indy'ye çıkıyor. AP Indy'nin de Amerika'daki en önemli karşılığı Mr. Prospector ve Stormcat'li pedigrilerdir. Super Saver'ın eşleşmesine baktığınız zaman zaten anne tarafında birinci kısrak babası AP Indy, ikinci kısrak babası Mr. Prospector olarak karşınıza çıkıyor. Ama orada aynı zamanda yukarıda Super Saver'ın büyük babası olan Wavering Monarch'ın anne tarafında Lady Be Good isimli kısrak var. Lady Be Good da Trappe Shot'ın pedigrisinde üçüncü anne olarak gözüküyor.
Yani Lady Be Good ortak bir at. Trappe Shot'ın büyük baba hattındaki AP Indy ikinci bir ortak at. Üçüncü ortak olan isim de Mr. Prospector'ın kendisi. Burada Super Saver'da ve Trappe Shot'ta eksik olan parça ise Stormcat olmaması. Yani bu her iki aygırın da Stormcat hatlarına olumlu cevap vermesi, uyumunu oradan yakalaması o yüzden çok normaldir. Bunu da Bluegrass Cat'in pedigrisine bakarsanız görürsünüz. Çünkü Super Saver'ın annesiyle Bluegrass Cat'in annesi öz kardeş kısrakların tayları. Yani öz kardeşlikten gelen atlar. Bluegrass Cat'in babası Stormcat olduğuna göre hani Super Saver'ın sadece pedigrisinde eksik olan parça bile iyi bir aygırı üretmiştir. Dolayısıyla Trappe Shot da bu arada Stormcat kanına son derece açık hale gelir. Yani bu açıdan bakarsanız. Hani bunun örneklerini de şöyle sayabiliriz. Yine benim eski notlarımdan baktığım kadarıyla işte Wild Shot isimli tayı vardı. Onun direkt birinci kısrak babası Stormcat, ikinci kısrak babası Mr. Prospector'dı. O grup 3 kazanmış bir yavrusuydu. Ya da Intrepid vardı, işte demin yine ismini söylemiştim. Grup 3 kazanan tayı. Onun da kısrak babası Giants Gozaway'di. Yani Stormcat'in yine hat olarak gelen temsilcilerinden bir tanesiydi. Beautiful Shot vardı. O yine Stormcat oğlu olması lazım. City Place. Listed kazanmış, grupta derece yapmış taylarından bir tanesiydi. Yine Scott Lady'leri demin konuştuk. Hat olarak zaten Stormcat hattından yetişmiş aygırlardı. Onların elde ettiği sonuçlar da yine olumluydu. Wildcat Hair vardı. Yine ekrandan bakayım. Evet, o hatta kaç yarış kazanmış? Wildcat Hair'dan olan tayı Vetrazo 8 yarış kazanmış. Yani Stormcat kanı burada işte Lionheart'ı da o bölüme koyarsak bayağı bir uyumlu, iyi sonuçlar almış gibi duruyor. Ben tabii bu istatistikleri değerlendirirken pozitif tarafına da negatif tarafına da bakmak gerektiğini düşünüyorum. Şimdi Trappe Shot tabii ki babası Tapit'in yanında ya da diğer Tapit temsilcilerinin yanında birinci sınıf diyebileceğimiz ya da Türkiye'deki amiyane tabirle tercihli kısrak statüsünde kaç tane atla eşleşmiştir? O bir değerlendirmeye alınmalı. Yani birebir bütün annelere bakmadım ama o şekilde bakmak lazım. İşte belki Trappe Shot'tan daha iyi aygırlara çekilip sonuç alamamış bazı kısraklar Trappe Shot'la da iyi netice almış olabilir. Tersi durumlarda olabilir. Orayı pozitif ve negatif olarak aygırın tayına aktardıkları noktasında değerlendirebiliriz. Dişi erkek durumuna ben merak ettiğim için bakıyorum. 196 koşan erkek tayının 159'u kazanmış. 169 dişi tayının 123'ü kazanmış. Yani burada dişilerle erkekler arasında kazanma anlamında çok ciddi bir fark yok. Stakes winner'larda 9 erkek, 2 dişi.
Kazanç ortalamalarında da erkekler 75 bin dolar, dişiler 53 bin dolar ortalamayla kazanmışlar. Bu başka aygırlarda gerçi biraz daha aşağıda olur. Hani şöyle yanlış anlaşılmaya mahal vermemek için de benim en sevdiğim aygır olan Bodemeister'ın rakamlarını söyleyeyim. Erkek dişi ortalamalarını. Bodemeister'ın Amerika istatistiklerinde erkek tayları 65 bin dolar ortalama, dişi tayları 39 bin dolar ortalama. Yani Trapshot'taki rakamlar 75 bine 53 bin. Yani bu sizin algınızda düşük gibi gözükebilir. O yüzden Bodemeister'a örnek verdim. Hiç de düşük rakamlar değil. Koşan kazanan noktasında %77'lerde olması lazım rakamları. Bu da aygırın taylarının yarış kazanmayla ilgili herhangi bir problem yaşamadıklarını, böyle bir ciddi anlamda performans gösterebildiklerini bence anlatıyor. Yine istatistiklere şeyden bakalım. Mesela 2013 jenerasyonu totalde 57 tayı kazanan 57 tay toplamda 189 yarış kazanmış. Bir sonraki crop'ta 67 kazanan tay 225 yarış kazanmış. 2015 jenerasyonunda 68 kazanan tay 263 yarış kazanmış. Sonraki jenerasyon 51 kazanan tay 151 yarış kazanmış. 2017 jenerasyonu 14 kazanan tay 37 birincilik. Sonraki sene 17 kazanan tay 39 birincilik, 6 kazanan tay 14 birincilik diye gidiyor. Bu da yani jenerasyonlarda sayabildiğim kadarıyla yani 3 kat ya da 3 katından daha fazla. Yani kazanan at başına birincilik sayısında 3 katın üzerinde bir ortalama tutturmayı başarmış.
Bir şey soracağım. Neden kır vermemiş Tapit'ten?
Buyur abi. Şey mi, Trappe Shot mı?
Evet, taylarına bakalım. Yani
Tayların arasında kırlar var.
yok, Türkiye'dekiler.
Ya tayların arasında kırlar var ama ben yani demin de şöyle söylemeye çalıştım. Hani Constitution'ın doğru olması, Tapit'in işte kır olması ve Trap Shot'ın al olması bu ailede don bakımından herhangi bir arayacağımız bir özellik olmadığına işaret ediyor.
Onu soruyorum çünkü Flightline'da da hani kır değil ya.
İşte hani onu aramayın diye söyledim zaten özellikle.
Bizde kır var Harun.
Abi sizinki kıra dönüyor değil mi?
Tabii tabii.
Ama şeyde kır yazmıyor, doğru yazıyor.
Yo yo, kıra dönüyor abi.
O zaman değiştireceksiniz pedigriyi.
Tabii tabii. Kır yazmıyor zaten.
Don değişikliği yapacağız abi.
Şey doğru demiyor abi.
Şimdi
Abi baktım kır yazan yok şeyde.
Yok abi, YKK'ya bak abi.
Sitede. Yok yok şeye baktım. TCK'ya baktım.
TJK'da daha kayıtlı değil. Pedigresini ben yollamadım daha. YKK'da kır olarak geçiyor.
Ha, anladım. Orada ben de orada baktım hep doğru. Kır, o zaman sadece tek kır sizinki o zaman.
Yukarıda videosu var zaten, görebilirsin.
Hakan'ların sizin şey.
Yani, tabii tabii.
Tek kır değil mi?
Yukarıda videosu da var zaten.
Var mı soru Harun abi?
Yok şimdi kır ortaya çıktı işte bir tane kır.
<laughs> Tamam.
Bir tane de Ali abi de var. Ali Çapacı'da var.
Yani şimdi demin söylediğimiz eksik parçayı tamamlamayla ilgili olan şeyde mesela şöyle devam edeyim. Flightline'ın pedigrisiyle ilgili demin madem hani o konu, o isim geçti, oradan devam edeyim diye söylüyorum. Şimdi mesela Flightline'ın birinci kısrak babası Indian Charlie, ikinci kısrak babası Dynaformer, üçüncü kısrak babası Stormcat. Bu 20A, 20B familyası olması lazım. Ve Stormcat'le yukarıdaki AP Indy Mr. Prospector'ı tamamlayan seri ta üçüncü kısrak babasından geliyor. Şimdi diyebilirsiniz ki üçüncü kısrak babası, yani nereden nereye? Essential Quality'ye bakalım. Yani o bu sefer daha yakın. Birinci kısrak babası Elusive Quality, ikinci kısrak babası Stormcat. Yani seriyi Stormcat'le Tapit'i buluşturma işini istiyorsanız birinci kuşakta, istiyorsanız ikinci kuşakta, istiyorsanız üçüncü kısrak babadan yapın. Eğer ki düzgün bir hatsa, üretim kabiliyetini kaybetmemiş bir atsa, işte Flightline gibi, Essential Quality gibi ya da işte Constitution gibi çok iyi atlar karşınıza çıkabiliyor. Burada yeter ki ısrarcı olup hani bu modeli benimseyip ona göre bunu desteklemek lazım. Constitution'da gerçi Stormcat yok, Stormbird var. Orada Ocean Crest'in olduğunu söylemiştim. Şimdi koşan kazanan rakamlarını tabii bir parça istatistik olarak irdelediğimizde Türkiye'ye gelmiş aygırlar arasında yani %75'in üstü olan çok az aygır gelmiştir. O anlamda bunu çok pozitif bir istatistik olarak ben değerlendiriyorum. Onu da şöyle söyleyeyim. Mesela Victoire Pizza %59. Şimdi kulüp aygırlarını da konuşuyorum ama hani bunu o aygırları kötülemek anlamında değil. Geneldeki ortalamada neye dikkat etmemiz lazım onu ortaya çıkarmak açısından söylüyorum. Mesela Tizway'de %68, Super Saver'da %67, Klimt'te son benim not aldığım gün %50'ymiş. Bodemeister %64, Bluegrass Cat %74, Epaulette %57, Authorize %61, Trappe Shot %77, Runaway Height %80. Şimdi başvuru sayılarına da bu itibarla baktığımda hani %80 koşan kazanan olan at en altta, %77 olan ortalarda, daha düşük olanlar 50'leri bulmuş. Hani yetiştirip de kazanacak tayı hedefliyorduk ya, hani grup atını bulamasak da aygır yetiştiremezsek de iyi bir at yetiştirmeye çalışıyorduk ya. Hani o anlamda ben şimdi merak ediyorum.
Bana hani aygır tercihinde bulunanlar bir açıklama yapsınlar. Bir tarafta %77, %80 kazanan taya sahip bir aygır var. Diğer tarafta ise ya hiç denenmemiş ya prospekt aygır olarak gelmiş at var. Ve o tarafa doğru da ciddi bir yığılım var. Koşa koşa gidiliyor. Bunun mantığını bana anlatsın birileri. Ben çünkü o kısımda kafam çok almıyor. Yine aynı şekilde bu atların black type karşılaştırmalarını yapalım. Yani ben not aldığım şeyi buldum çünkü orada. 35 Black Type'la Trappe Shot %9.58. Victoire Pizza 23 Black Type'ı varmış, %3.66. Tizway 31 Black Type %7.56. Super Saver 86 Black Type %10.21. Runaway and Hide 42 Black Type %10.42. Klimt 13 Black Type %7.6. Bodemeister 56 Black Type %8.56. Bluegrass Cat 91 Black Type %10.42. Epaulette 35 Black Type %6.01 ve Authorize 65 Black Type %7.54. %10'un üzerinde 3 tane aygır var. Bluegrass Cat, Runaway and Hide, Super Saver. %9 küsurlarda da %9.58'de Trappe Shot. Yani burada da şunu görüyoruz. Black Type oranlarına baktığımızda. Yani bu aygırlar öyle ya da böyle kendilerine çekilen kısraklardan iyi bir havuz ya zayıf bir havuz ya da ortalama bir havuzda %10'u biraz aşabilen ortalamaları yakalamışlar. Yani 10 tayından bir tanesini Black Type olarak üretebilmişler. Burada tabii %6'lar seviyesinden %10,5'lar seviyesine %4'lük bir marj oynuyor. Yani çok da böyle uçuk şeyler yok. Türkiye'deki aygırlarda Torok, Kaneko, Anekant Tvor, Victory Gallop gibi, Nativan gibi aygırların olduğu crop'ta ise Black Type oranı %19 ile 22 arasındadır. Onu da söyleyeyim. Yani bizdeki aygırların iç istatistikleri de bu seviyede. Dolayısıyla ben yurt dışından gelen bu aygırlarla bizdeki aygırların arasındaki makasın 1'e 2 oran olarak olsa da kolay bir şekilde kapanacağını ve bu aygırların yani 20 seviyesine rahatlıkla geleceğini söyleyebilirim. Yani işte burada 8 olan 16'ya gelir, 10 olan da 20'ye gelir. O yüzden bunların arasında karşılaştırma yaparken bence biraz daha bu istatistikleri kısrak çekecekler dikkate alsınlar. Sonra hani tabii ki burada bir kriter daha var, onu şimdi söyleyeceğim ama tabii ki iyi at almak istiyoruz. Hepimizin amacı burada iyi bir at yetiştirmek. Ama esas herkesin istediği şampiyon. Şimdi şampiyonu bulma anlamında, grup 1 bulma anlamında o zaman Trap Shot'ın grup 1 kazananı yok. <coughs> Oradan bu aygırı bir parça Arka planda değerlendirebilirsiniz. Grup 1'lerde daha çok ön plana çıkanları söyleyelim. Super Saver burada çok ön plana çıkıyor. Bodemeister'ın bu Kanada'daki Triple Crown'un bir ayağını kazanan yavrusunu sayarsam bir tane de ülke dışında var. 3 tane vardı. Bluegrass Cat'in yine Meksika'da bir tane vardı. Onları sayarsak 2, bir tane daha şey var. Amerika'da yani uluslararası kataloglara girmeyen bir tane daha var. 3 tane olması lazım.
Authorized var.
Authorize'ın fazla. Epaulet'in 3 oldu. Bir tanesi Güney Afrika'da aygırlık yapıyor Sokrat. Bu sene bir tane Domier diye bir tayı kazandı. Onun da 3 oldu. Yani buradaki aygırlarda da genel seviye Tizway'in Türkiye'de kazananı ile birlikte biraz daha önem arz etti. Burada grup 1 atı üretme kabiliyeti bakımından en güçlü aygır Super Saver. O tartışılmaz. Yani çünkü yanlış saymadıysam 10 falan oldu yani. Bu mekik aygır olarak gittiği ülkelerde elde ettiği başarılarla birlikte o noktada biraz dominant olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Bizi burada tabii kritik olarak Trappe Shot özelinde ilgilendiren bir şey daha var. O da Türkiye'ye adaptasyonunun ne ölçüde olabileceğiyle ilgili. Çünkü şimdi biz daha önce gelen örneklerinden şöyle biliyoruz. Yani Unaccounted For işte üstte Damascus Teddy hattına çıkar. Teddy hattı Northern Dancer'ı en büyük destekçi olduğu hattır. Yani Northern Dancer'ı en büyük besleyen hattır. Hani burada çoğu insan bilmez, ben söyleyeyim. Mr. Prospector hattı ortaya çıktığında, yani Mr. Prospector aygır olarak piyasaya geldiğinde Mr. Prospector'ın altına genelde giden kısraklarda pedigri olarak alt alta koyduğunuzda genelde Nasrullah hattı çok denenmiştir ve verimli aygırların çoğu böyle Nasrullah'lı pedigrilerle ortaya çıkmıştır. Ama Northern Dancer'da böyle değildir. Çünkü Northern Dancer Kanada'da bu işi yapan E.P. Taylor bu aygırın altına genelde Teddy'li pedigrileri gönderiyordu. Onun Teddy'leri göndermesinden dolayı ki çok temelde ayrılır yani Mr. Prospector Nasrullah nerede? Yukarı tarafta Northern Dancer Teddy nerede? Teddy tarafı daha verimli olduğu için Northern Dancer'ın ortaya çıkan aygır yavruları çok daha verimli aygırlık kariyerleri. Yani Stormbird böyledir, Danzig'in alt tarafı böyledir. Hangisine bakarsanız Nijinsky böyledir. Hepsi o A.P. Taylor'ın tasarım pedigrisidir ve bugün bütün atların işte şekillenmesinde çok büyük bir yetiştiricidir. Onu da not olarak aktarayım. Dolayısıyla Teddy'li kağıt Unaccounted For yurt dışında Amerika'da bulduğu şansla Türkiye'de ürettiklerine bakarsanız hani Türkiye'de çekilen kısrak sayısı, kısrak baba performansı ve aygır performansı ve farklı pistlerde kazanma olarak bakıldığında Türkiye'nin en verimli aygırlarından biri haline gelmiştir.
Yine yurt dışında Strike the Gold kendi o denenmiş olduğu eşleşmelerinde Türkiye'deki gibi serileri hiçbir zaman vermemiştir. Yani işte bir Sharif Dancer kızından Sabırlı gibi büyük bir şampiyona gidecek şansı Amerika'daki kısrak havuzunda bulamamıştır. Dolayısıyla biz bu aygırı değerlendirirken ya da Amerika'dan gelen diğer aygırları değerlendirirken bu aygırlara gidecek olan Türkiye'deki kısrak havuzunun da ne olduğunu düşünerekten yorum yapmamız lazım. Yani mesela bu at için söylenebilecek şeylerden biri şu. En çok para kazanan yavrusu çimde de açık yarış kazanmıştır mesela. Ama genel olarak ortalamada Amerika'dan gelen diğer aygırlara göre tayları daha az çimci midir, daha çok çimci midir noktasından bakıldığında bazılarına göre çimi zayıf olarak kabul edebilirsiniz. Ama mesela Super Saver'a göre baktığınızda da belki çimi daha kuvvetli diyebilirsiniz. Çünkü çimde 3-4 tane tayı var Stakes yarışlarda derece yapan, grupta kazanan. Yani o bakımdan iki yönlü düşünmek lazım. Türkiye'deki kısrak havuzunu da göz önüne alıp ona göre eşleşmelerde aygır tercihini yapmakta fayda var. Trap Shot'a ne çekmek lazım, ne vermek lazım, nasıl davranır bu pedigri? Onu belki bir parça konuşmak lazım. Biraz da yetiştiricilerin merak ettiği şey odur. Ben şöyle söyleyeyim onu da. Şimdi bu aygırın benim metodum 3 aşağı 5 yukarı benimle çalışanlar biliyor zaten. Anne hattından yukarıya doğru kademeli olarak kat çıka çıka gideriz. İkinci kısrak babaya kadar indireyim. Ondan daha aşağısı biraz zaman alır çünkü. Majestic Prince Raise Native hattı. Onun Majestic Light kolu Buckpasser'la çok uyumludur. Dolayısıyla siz Buckpasser içerikli kağıtlar, örneğin Danehill gibi hiç beklemeyeceğiniz Galileo Danehill geçişleri, ikisi de Buckpasser tabanlıdır çünkü. Trap Shot'ta çim atı almak isteyenler için benim tavsiye edeceğim hatlar Galileo ile Danehill olabilir. Birinci kısrak baba private account'a baktığınızda ben bir iki tayında görmüştüm. Private account inbreeding olan ve başarılı olan kağıtlar vardı. Onların üzerinden bakarsak Türkiye'de Unaccounted for kızı bile Trap Shot'ta denenebilir gözüküyor. Yani bunun örneğini de şöyle söyleyeyim. Miray diye bir tayı var 2014 Crown'unda. Stakes'te derece yapmış. Bu at 4'e 4 numbered account akrabalığı taşıyor. Yani aynı zamanda unaccounted for'dan değil de hani unaccounted for harici gelebilecek olan bir numbered account'a bile Rasmussen yapmış bir kağıt. Private account'lu olanı da bulursam söyleyeyim. O da olumlu netice almıştı. Çünkü oradan da hatırlıyorum bir tane böyle not aldığım bir at vardı.
Birinci kısrak baba Private Account olduğuna göre, o da Unaccounted For'un babası olduğuna göre demin söylemeye çalıştığım şey, yani Numbered Account'un arkasından gelen Latroyen'in kuvvetini kullanabileceğiniz örneğin işte Super Saver'lı bir pedigree ya da Hakim kızı. Hakim'in de çünkü anne tarafı Latroyen gibi burada Latroyen'i çalıştırabilecek geçmiş yıllardan Mücdahit kızı, Zero kızları gibi çift Latroyen var orada da çünkü. Onun burada Private Account'la birleşiminden bir karşılık bulma durumu olabilir. Private Account'un üst tarafı Damascus. Damascus akrabalıkları için pedigree açık hale gelir. Mesela ilk aklıma geleni söyleyeyim. Mesela Sripekan'la bu anlamda bir deneme olabilir. Türkiye'de çünkü Sripekan ve Strike the Gold Tomful akrabalıklarının ilginç şekilde çok verimli geçen aygırlardır ve kısrak babalarıdır. Dolayısıyla Private Account'un kısrak babası Buckbuster olduğuna göre oradaki Tomful'u devreye sokabilecek Tomful akrabalıkları Trap Shot'ın pedigrisini harekete geçirebilir. Yani iyi bir tay verilmesiyle ilgili aktif bir şekilde kullanabileceğiniz bir eşleşme olabilir. Demin söylediğim mevzu Stormcat bu pedigrinin içinde yok. Nasıl Super Saver Stormcat'e çok iyi yanıt verebilecekse aynı şekilde ben Trap Shot'ın da Stormcat içerikli kısrak atlarına iyi tay verebileceğini düşünüyorum. Bunları yapabilir. Örnekleri de var zaten. Demin Scott Dedi'leri, Lionheart'ları bunların içerisinde saymıştık. Onun dışında yukarı taraftan AP Indy üzerinden belki gidebilirsiniz. Yani yetiştirici baktığında bizim bazen analizlerimizde anlattığımız bir şey var. İşte Super Saver ve Bodemeister AP Indy'li kağıtlarda çok iyi netice almış. Amerika'daki açık yarış atlarının büyük çoğunluğunda bu AP Indy akrabalıkları falan var. Bunun da sebebi AP Indy'nin bu tür akrabalık kağıtlarında zaten yüksek verimlilik elde eden bir aygır olması ki hem Super Saver'da hem Bodemeister'da AP Indy aygırın anne tarafında. Trap Shot'ta ise baba hattı üzerinde yer alıyor. Dolayısıyla siz Trap Shot'a bunu kısrak hattından verdiğinizde cinsiyet dengelenmesi dediğimiz unsur da bir yer. <coughs> Özür dilerim. Yani cinsiyet dengelenmesi de <clears throat> olacaktır. Yani onu o şekilde de <clears throat> değerlendirebilirsiniz. Cinsiyet dengelenmesine gidebilecek de bir pedigriye sahip. Bunun dışında Tapit'in kısrak babası, yani aygırın kısrak babası, babanın kısrak baba tarafına baktığınızda tipik bir Mr. Prospector Nijinsky eşleşmesi var. Orada Unbridled'ın arkası <clears throat> Le Fabuleux.
Lofobilo genelde Lifart'la çalışan bir attır. Kendi eşleniğini bulduğunda, yani kendi karşılığını bulduğunda da netice verir. Sunday Silence'larda da işe yaradığını biliyoruz. Dolayısıyla Japon tipi pedigrilerde Tapit'in anne tarafındaki Umbrella'da da kullanma imkanınız olur. Elime geçse mutlaka deneyeceğim bir şey In Reality Inbreeding olur Trappe Shot'ta. O da Tapit'in alt tarafında 3. kısrak babası olarak gelir. Yani birçok pedigri içinde çalışabilecek nokta var. Bunların hangi birini kullanmak istediğinize göre netice değişir. İlerleyen dönemde mesela şöyle pedigriler duyabiliriz. <coughs> Mesela Habitat çektim, Trappe Shot'tan çim atı geldi. Roberto çektim, Trappe Shot'tan çim atı geldi gibi. Bunun da sebebi şu olacaktır. Majestic Prince'ten demin bahsettik. Majestic Prince'in arka tarafı Royal Charger'dır. Royal Charger bizim geçmiş dönemde çok böyle iyi bildiğimiz bir kandır. Neden? Geçtiğimiz gün Luxor kanalını anlatırken, yani Luxor kanatına geçişi anlatırken şunu söylemiştim. Üstten Royal Charger'la başlayan Turn 2 ile devam eden seride aşağıya doğru Plucky Liège Rasmussen destekli pedigriler var diye. Royal Charger bu noktada devreye girebilir. Çünkü arka tarafı Lady Josephine'e çıkan bir aygırdır ve bizim Habitatlı, Roberto'lu, Survivor'lı pedigrileri <clears throat> Turn 2'nun altındaki Admiral Drake'i bulduğu kağıtlarla birlikte destekli çimciler çıkartmaya bir ihtimal diyorum. Ben yüksek bir olasılık demiyorum ama bir ihtimal bu tür sonuçlarda görebiliriz. Bunlar bizi şaşırtmasın derim.
Şair abi burada araya gireyim abi.
<coughs> Hay hay.
Bu arada Hakan abi, Eray abi hoş geldiniz. Şair abi bir tane yetiştiricimiz sormuş. Trappe Shot'a küçük kısrakla mı